Sadaka-i cariye akan ve kesilmeyen sadaka demektir ki camilerin, okulların, medreselerin ve buna benzer hayır kurumlarının inşa edilmesine denir.
Camilerimizin temelini atanların herkesten Allah razı olsun. Her nesil camimize ve cemiyetimize karşı olan görevini inşallah en iyi şekilde yerine getirecek.
Camiler, kimlik ve kişiliğin tam manasıyla kazanıldığı, cemaat ruhunun en güzel şekilde oluştuğu yerlerdir. Müslümanlar camilere üye olmakla hakkın ve haklının yanında olduklarını, kendileri gibi haktan yana tavır alan gönüllüler halkasına dahil olduklarını ifade etmiş olurlar. Avrupa'da camilerimizin yaşatılması, özveriyle sunulan hizmetlerin artarak devam etmesi ve sonraki kuşaklara devredilmesi için saflarda yerimizi alalım. Geleceğimize sahip çıkmak için, değerlerimizi daha iyi yaşamak ve yaşatmak için, güçlü ve sağlıklı bir toplum inşa edilebilmesi için, her zaman hayırla yad edilmek ve amel defterlerimizi açık tutmak için camilerimize destek olalım. Camilerimize üye olalım, üye bulalım. İslam Toplumu Millî Görüş. Hizmette öncü kuruluş.